Fatih ben şuradan bir su içeyim ya.
Daha önce içmedin mi abi oradan su sen?
Yok daha içmedim.
Gel gel, o su var ya, o suyu benim dedem ne zorluklarla nasıl getirmiş buralara.
Hadi ya.
Ya T yetmiş sekiz senesinde suyu nerelere getirmiş. Hiç bakın ya. Bak tadına.
Oo harika ha.
Ya kaç kişi kanser oldu, buraya bu suyu içip iyileşti. Gel sen de bunun kaynağına gidelim bir.
Olur.
Yakın zaten, hemen şuraya.
E hadi bakalım öyle. Şu an Amanosların damla suyunun pınar kaynağını bulduk. İşte orada.
Hayır abi, bir damla daha yukarı.
Yürü o zaman. Amanos dağlarının kaynaklarının meşhur damla suyunu yerinden alıp sağlıklı bir şekilde evinize kadar getiriyoruz.
Abi dediğin gibi güzel ama bence bir damla daha yukarı çıkalım, orada daha güzeli var. Asıl yeri ora bence bunun.
Lan sikerim asıl yerini de geri kalanını da. Ta buraya kadar geldik amına koyayım.
Abi bir damla abi.
Saatlerdir yürüyoruz.
Abi bir damla.
Asıl yerini de siker. Sen de siker. Yürü lan amına koyayım. Lan Fatih, bir damla diye diye bizi ta Amanosların tepesine getirdin. Burada da su donmuş amına koyayım. Hani lan su?
Abi sabah hava soğuktu biraz, ondan olmuş.
Lan siktir, sabahtan beri mi donar kocaman göl? Amına koyayım seni sik. Lan Fatih, bir damla diye diye bize on altı kilometre yol yürüttün. Ama en iyi, en iyisi en güzeli bu ya. Belediye kazıdır. Oh.
Daha hala kayıtta mısın? Amanos dağlarının damla suyunu olmadı ya daha. Amanos, Amanos dağlarının meşhur kaynak suyu damlayı yerinden alıp evinize kadar getiriyoruz. Gerizekalı, lafın bitmeden sen gireceksin. Gir.
Bu da güzel abi ama bir damla daha yukarısı.
<laughs> Ne damla yukarısı? Ta Allah'ın siktir ettiği yere geldik. Sikerim seni de suyunu da.